Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melek. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar aldığım kıyafetleri kombinliyoruz. Sizlerle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bir dakika, önce kanalıma bakacağım arkadaşlar. Kanalıma bakmak zorundayım. Bakalım abone olmuş musun, olmamış mısın? dokuz yüz bir abonesin. Teşekkürler. O zaman da benim sesimin değişmesi. Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar, şimdi kıyafetimi yapalım. Şimdi göstereyim size. Nerede kıyafetim? Bu kıyafeti aldım arkadaşlar. Bir de onun bir tane kombinli mi almıştım ben? Yok be, kombini almamıştım herhalde. Sadece herhalde aldım, bilmiyorum. Hatırlamıyorum, bilmiyorum. Neyse ki. Sonra böyle bir şey arkadaşlar. Bunun altını ben çok beğendim. Ayakkabısını bile çok arkadaşlar. Şimdi ben bunu kombinleyeceğim. Başlayalım hadi. Teşekkürler. Onu bir hediye verelim. Ama bir dakika arkadaşlar, sizin lafınızı kesiyorum. Yani ben kendi lafımı kesiyorum herhalde. Ne vereyim? Acil, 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 acil. Ne vereyim? Ne vereyim? Ne vereyim arkadaşlar? Ne vereyim? Şundan versem mi? Şimdi arkadaşlar, şimdi e, videomuza geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi ben bunun altını, altı nerede? Şurada arkadaşlar böyle bir şey, bıçak var. Böyle sizi bir, <laughs> bir sizi bir keseceğim. <laughs> Görürsünüz ha. Bakın kombinleyeceğim. Bir sürü her şeyi böyle tek tek yapıyorum. Aa, teşekkürler. Teşekkürler balım. Şimdi arkadaşlar ben bunu kombinlemek için şöyle bir bakalım. Tamam, diğerlerine gitmeyelim. Zaten diğerleri çok kötü. Ben bir tane gözüme bir tane kesti arkadaşlar. Şu. Çok güzel. Şimdi taç olarak bu çok havada. Bana göre. Şunu takacağım. Kulaklık aynı. Heh. Sonra eldiven de bu. Ayakkabımız da aynı şekilde bu olsun. Bot olsun. Bir dakika. Bu çok iyi olur. Şunlardan biri çok güzel olması lazım.
Şu. Bence bu çok iyi yakıştı. Gözlüğümüz aynı. Bir şey takmıyorum. Çantalardan da arkadaşlar. Şöyle bir şey. Şu yakışabilir aslında diyeceğim. Bence bu daha güzel oldu. Kombinim nasıl? Siz de beğendiniz mi? Böyle bir kombinim oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.